Sevgili arkadaşlar, Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir geometri sorusu çözeceğim. Sorumuz beşgen verilmiş ve bu beşgenimiz üç parça ayrılmış. Şekil birdeki beşgen, şekil ikideki bir e, şekil elde edilmiş. Ve bu iki şeklin, şekil ve şekil ikideki, şekil bir ve şekil ikideki üçgenlerin çevreleri, yani geometrik şekillerin çevreleri farkı otuz altı santimetre ise yeşil ve sarı üçgenlerin çevreleri farkı kaç santimetre? Öncelikle arkadaşlar ben her bir beşgenin kenarına A, A, A diyor. Tüm, çünkü beşgenin beş kenarı da birbirine eşit. Şu yeşil bölgeleri ikiye ayırdığımız için buralara B, B diyorum arkadaşlar. O zaman en baştaki beşgenin çevresini beş A'nın toplamından beş A oldu. Şekil ikiye geçtim arkadaşlar. Şuralar A, A olur. Şuralar B, B olur. Şu yeşilli bölge ne olur arkadaşlar? Yeşilli bölge ise ne demiştik? B, B dedik. B, B olur. Şimdi bu ikinci şekildeki şeklimizin çevresini iki A, şey üç A artı iki B. üç A artı iki B. Bu şekil bir ve şekil ikinin çevreleri farkı kaça eşitmiş arkadaşlar? otuz altı santimetre. Şekil birin çevresi neydi? beş A eksi şekil iki üç A artı iki B eksi dersem eksi üç A eksi iki B olur. Eşitmiş kaça arkadaşlar? otuz altıya. beş A'dan üç A çıktı. iki A eksi iki B eşittir otuz altı. iki ile sadeleştirdim. A eksi B'yi ne buldum arkadaşlar? A eksi B'yi otuz altı bölü ikiden on sekiz buldum. Bana ne diyor? Yeşil ve sarı üçgenlerin çevreleri farkı kaç santimdir? Şimdi yeşil üçgenin çevre uzunluğu ne? iki B artı A'dan iki B artı A eksi diyeceğiz. Sarı e, üçgenin alanı ne? E, çevresi ne arkadaşlar? iki A artı B. Bunların farkını istiyor. O zaman ben iki B artı A'dan iki A artı B'yi çıkartırsam arkadaşlar B veya şöyle yapalım. iki A artı B'den iki B eksi A'yı çıkarttım. Ee, A eksi B çıkar arkadaşlar. Zaten ben A eksi B'yi kaç buldum? on sekiz. Yani yeşil ve sarı bölgede on sekiz çıktı. A eksi B eşittir on sekiz çıkar. Yani on sekiz santimetre olacak yeşil ve sarı üçgenlerin çevreleri farkı. Cevabımız C şıkkı. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. İyi çalışmalar.